Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle bir tane maç oynayacağız. Tabii bu video çok kısa olabilir. 5 dakika. Arkadaşlar, gelin size savaşçılarımı göstereyim. Bakın, bunlar benim savaşçılarım. Bakın arkadaşlar, bunlar benim savaşçılarım. Şimdi sizinle bir tur oynayalım. Arkadaşlar, hayatta kalan tek kişi bizim olmamız gerek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şu an şu güç küplerini kırıyoruz. Arkadaşlar, biri bana ID'sini verdi. Biri bana hesabını verdi. Ondan çok karakterim var. Arkadaşlar, biri bana hesabını verdi. Kuzenim verdi arkadaşlar hesabını bana. Arkadaşım Berat'ın da dayısı vermiş. Bakın arkadaşlar, dil. Ben dil gördüm. Oğlum, Oli'nin çok canı var. Frank'ten kaçınalım. 5 savaşçı kaldık. Dislike attım. Hayır ya, Leon beni nereden gördü? Ya, Leon beni gördü. Frank bizi öldürdü. Arkadaşlar, Frank bizi öldürdü. 6. olduk. Şimdi bir tane star hediyesi var. Bu sefer Edgar'la oynayacağız. Arkadaşlar, gelin size yeni bir şey göstereyim. Bu maçın bu etkinliğin başlamasına yarın başlayacak bu etkinlik. Yarın saat 11'de etkinlik başlayacak. Arkadaşlar.
Yarın saat 3'te arkadaşlar gördüğünüz gibi. Of olamaz, yanlışlıkla bir tur oynadık. Arkadaşlar melek şeyi, ben meleği seçeceğim arkadaşlar. Ben meleği seçeceğim arkadaşlar. Siz hangisini seçerdiniz? Brawl Stars oynayanlar izlesin bu bölümü de. Çünkü Brawl Stars oynayanlara söylüyorum bunu. Arkadaşlar siz şeytan mı seçerdiniz, melek mi? Ben melek seçerdim arkadaşlar. Ben meleği seçerdim. Sanırım siz de meleği seçerdiniz. Arkadaşlar herkes istediğini seçsin hadi. Olamaz. Bir de bize saldırıyor. Olamaz. Arkadaşlar bir bizi öldürdü. Bir kupamız azaldı. Tekrar oynayacağız. 10 kişiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 10 kişiyiz. Evet arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar, son 25 saniye kalmış. 25 saniye sonra videoyu kapatacağım. Size bir bye bye spreyi sıkayım. Bye bye arkadaşlar. Size de bir ifade edeyim. Arkadaşlar bende Thor Bibi yok. Ama ben Thor Bibi yok bu rozeti almışız arkadaşlar. Bir buraya kalp çizmiş. Arkadaşlar neyse. Bu turdan sonra bırakabilirim. Rosé bulutlarını ölelim.
Worst concert ever.
Evet arkadaşlar.
Morning star still shines.
Evet arkadaşlar. İki kupamızı da aldık.
TT Yo-Yo, stand by.
Kaybettiğimiz için bir kupa verdi arkadaşlar. Bakalım kaç kupamız var. Evet arkadaşlar, videomuza bay bay diyorum. Bay bay arkadaşlar.